Koalisyon pazarlıkları son günlerde kızıştı. Bugün C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun açıklamaları, TUSİAD'ın siyasi partilere ziyaret trafiği hareketli bir sürece girdiğimizi gösteriyor. Özellikle bugün Kılıçdaroğlu'nun yaptığı açıklamalar doğrusu koalisyonlar, kurulacak koalisyonlar açısından biraz kafaları karıştırmış gibi gözükse de aslında C H P'nin başından beri C H P artı M H P artı H D P koalisyonunu e, hayal ettiğini, e, kafasında da bunun olduğunu gösteriyor. Bugün de yüzde altmışın koalisyon kurması gerekiyor diye değerlendirmelerde bulundu. Bir takım ilkeler açıkladı. E, tabii böyle bir koalisyonun kurulmayacağını Sayın Kılıçdaroğlu da çok iyi biliyor. Çünkü e, M H P Genel Başkanı Sayın Bahçeli çok açık bir şekilde e, H D P'nin bir şekilde fotoğrafının içinde yer aldığı bir koalisyonda asla yer almayacağını açıkladı. Çünkü bu tarihin tekerrürü olur. E, muhtemelen e, H D P çevresinden, özellikle Kandil'den yapılan değerlendirmeler e, bundan sonraki süreçte Öcalan'ın özgürleşmesi olduğunu açıkladılar. Yani eğer Öcalan'la ilgili bir ihale e, yapılacaksa bu ihaleyi M H P'nin üzerine yıkmak gibi bir e, durum söz konusu. M H P böyle bir yapının içinde asla yer almayacaktır. Bu çünkü M H P'nin intiharı olur. E, ama e, Sayın Kılıçdaroğlu muhtemelen e, öncelikle bunu deneyerek olmayacakları göstermek istiyor. Kendi tabanı açısından da e, böyle bir şeye ihtiyacı var. Bir de pazarlığı yüksekten açıyor. E, muhtemelen AK Parti ile ilgili yapacağı e, koalisyon görüşmelerinde e, bunu bir anlamda koz olarak kullanmak niyetinde. Tabii TUSİAD'ın e, Türkiye'nin siyasi tarihinde özellikle geçmişteki koalisyonlar döneminde hep etkin olduğunu gördük. E, tabii TUSİAD'ın siyasetin içinde bu kadar yer alması zaman zaman e, tepkilere de çekti. E, muhtemelen yarın yapacağı TUSİAD e, görüşmesinden önce alelacele bugün böyle bir değerlendirme, böyle bir açıklama yaparak bir anlamda TUSİAD'ın baskısını da e, kırmayı hedeflemiş olabilir. E, ama tabii daha bu koalisyon süreçleri çok daha tartışılacaktır. Özellikle önümüzdeki üç dört gün içinde e, daha sıcak günler yaşayacağımız e, bir gerçek. Ama şunu herkesin çok iyi bilmesi gerekiyor ki e, milletin sandıkta yansıttığı tablo da odur. İçinde AK Parti'nin olmayacağı bir koalisyonun yaşama şansı yoktur. Bu açıdan da en e, belki yapılması gereken koalisyon şekli AK Parti C H P ya da AK Parti M H P biçiminde olmak durumundadır. Milletin yedi Haziran'da yansıttığı iradenin ortaya koyduğu fotoğraf da bu yöndedir. Ama öncelikle tabii ki siyasi partiler kendileri açısından en uygun pozisyonu ve pazarlık güçlerini artırabilmek için daha farklı pozisyonları deneyeceklerdir. Ama mutlaka eğer Türkiye bir koalisyon kurulacaksa yedi Haziran'ın göstergesi, daha doğrusu verdiği mesaj da bu yöndedir. Mutlaka AK Parti ile yapılacak bir koalisyondur. Burada tabii M H P ve AK Parti tabanlarının birbirine yakınlığı dikkate alınırsa sanki daha makul koalisyonun AK Parti M H P biçiminde olduğu her ne kadar yansıtılsa da aslında gerçekçi olan koalisyon AK Parti C H P koalisyonudur. Bunu önümüzdeki günlerde yaşayarak daha iyi bir şekilde göreceğiz.